Sevgili kardeşler, herkese merhaba. Babamız Tanrı'nın sevgisi, Rabbimiz İsa Mesih'in lütfu ve Kutsal Ruh'un gücü ve esenliği sizlerle birlikte olsun. Amin. Bugünkü konumuz hayatımızdaki fırtınalar ve zor dönemler hakkında olacak. Bunun için Matta sekizinci bölüm yirmi üç ve yirmi yediye bakacağız kardeşler. Bu bölümdeki ayetleri birlikte okuyalım kardeşler. İsa tekneye binince ardından öğrencileri de bindi. Gölde ansızın büyük bir fırtına koptu. Öyle ki dalgalar teknenin üzerinden aşıyordu. İsa bu arada uyuyordu. Öğrenciler gidip onu uyandırarak, "Ya Rab, kurtar bizi, yoksa öleceğiz" dediler. İsa, "Neden korkuyorsunuz ey kıt imanlılar" dedi. Sonra kalkıp rüzgarı ve gölü azarladı. Ortalık süt liman oldu. Hepsi hayret içinde kaldı. Bu nasıl bir adam ki rüzgar da göl de onun sözünü dinliyor dediler. Biz de kardeşler belki zaman zaman hayatımızda böyle zorluklarla ve fırtınalarla karşılaştığımızda Rab'be dönüp sorabiliyoruz. Rab, bizi bu sıkıntılardan kurtarmayacak mısın? Bizi yalnız mı bırakacaksın? Tabii ki Rab bizi yalnız bırakmaz. Biz yeter ki dua ederken ona güvenip ona iman edelim. Tanrı'ya güvenmeliyiz kardeşler. Çünkü aslında korkmaları gereken bir sebep yoktu. Çünkü onların teknelerinde İsa onlarla birlikteydi. Yani Tanrı onlarla birlikteydi ve Tanrı onların yanındaydı. Aynı şekilde bizim hayatlarımızda da Tanrı bize uzak bir Tanrı değil. Bizimle birlikte yolculuk eden, bizimle birlikte bizi duyan, bizi gören ve bizi teselli eden bir Tanrı'dır. O yüzden bizim korkmamız gereken bir durum olmamalı. Tanrı kendisine güvenilmeyi bekler kardeşler. Tanrı kendisine imanla güvenmemizi istiyor kardeşler. Evet, bazen öyle sıkıntılı ve dehşetli fırtınalardan geçebiliyoruz ki kardeşler, Tanrı'nın yanımızda olduğunu ve her zaman bizimle olduğunu unutabiliyoruz. Ama İsa bize aynı havarilerine seslendiği gibi sesleniyor kardeşler. Korktuğumuzda, zayıf kaldığımızda ve dehşete düştüğümüzde, aynı o fırtınaların içinden geçen öğrencileri gibi İsa bize de diyor ki, neden korkuyorsunuz? Korkmanız gereken hiçbir sebep yok. Ben sizlerle beraberim.
Tanrı buradaki Matta bölümündeki ayetlerden bahsettiği gibi eski antlaşmada da buna benzer sözleri vardır. Sizinle birlikte eski antlaşmadaki Yeşu bölümüne bir göz atalım. Yeşu birinci bölüm dokuzda şöyle söylüyor. Sana güçlü ve yürekli ol demedim mi? Korkma, yılma. Çünkü Tanrın Rab gideceğin her yerde seninle birlikte olacak. Amin. Aynı bölümün beşinci ayetinde de Tanrı Yeşu'ya şöyle diyor. Yaşamın boyunca hiç kimse sana karşı koyamayacak. Nasıl Musa ile birlikte oldumsa seninle de birlikte olacağım. Seni terk etmeyeceğim. Seni yüzüstü bırakmayacağım. Amin. Aslında kutsal kitaba baktığımızda Tanrı'nın defalarca bu sözleri tekrarladığını görebiliriz kardeşler. Tanrı şimdi de ona iman eden herkes için aynı şeyi söylüyor kardeşler. Seninle birlikte olacağım, seni terk etmeyeceğim, seni yüzüstü bırakmayacağım. O halde biz de ona iman edenler olarak tüm bu sıkıntılardan, denenmelerden ve korkulardan geçerken sadece ona bakmalıyız ve onunla birlikte hareket etmeliyiz ve ona güvenmeliyiz kardeşler. Tanrı'ya güvenmeliyiz. Amin. Sözlerimi Matta kitabının son bölümü olan yirmi sekizinci bölümün son sözleriyle bitirmek istiyorum. Matta yirmi sekiz, on sekiz ve yirmiyi okuyalım. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Amin. Bizler her an bizimle olan Tanrı'ya inanmalı ve ona güvenmeliyiz. Her an bizimle olan İsa'ya güvenmeliyiz kardeşler. Biz biliyoruz ki o her şeyin üzerinde egemen Rab'dir ve Kraldır. Buna inanarak, ona iman ederek hayatlarımızı yaşayalım. Ne kadar sıkıntılı dönemlerden ve süreçlerden geçersek geçelim, ne kadar korkularımız olursa olsun, biz biliyoruz ki hiçbir şey Rabbimizin üstünde değil. Rabbimiz her şeye egemen Tanrı'dır. Bu yüzden biz ona güvenerek yaklaşalım ve imanla bizi her durumdan çıkaracağına inanalım kardeşler. O bizi her türlü zor durumdan kurtaracak güce sahiptir. Yeter ki biz ona iman ederek güvenelim. Şimdi sizler için dua etmek istiyorum. Gözlerimizi kapatalım.
Ve yüreğimizle Tanrımıza yakaralım. Ya Rab, sana teşekkür ediyorum her şey için. Tüm iyiliğin için, tüm kurtarışın için sana hamd ediyorum. Ya Rab, şimdi tüm sıkıntılarımızı, tüm fırtınalarımızı ve tüm sorunlarımızı önüne getiriyorum. Rab, bizleri bu sıkıntılardan kurtar. Kardeşlerimi bu yüreklerindeki sıkıntılardan ve zorluklardan kurtar. Bu denenmelerden başarıyla, bu zorluklardan başarıyla geçip kurtulabilmeleri için sana yalvarıyorum. Ve senin esenliğinle dolabilmeleri için sana yalvarıyorum. Rab, sana teşekkür ediyor, adını yüceltiyorum. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.